Artık olan oldu bize. Gelsen de bir, gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze. Gelsen de bir, gelmesen de. Hep kendini çektin naza. Yok bahara yahut yaza. Bıktım gayri yaza yaza. Gelsen de bir, gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu. Giden gelmez bir handır bu. Dağ taş değil, insandır bu. Gelsen de bir, gelmesen de. Göreceğin boş bir kafes. Ceset kalmış çıkmış nefes. Nerede o can, nerede o ses? Gelsen de bir, gelmesen de.